Küresel ısınma, endüstri devriminden günümüze kadar çok yüksek miktarda karbona sahip yakıtların şehir ve sanayilerde bolca kullanılması sonucu yeryüzünde ve alt troposferde sıcaklıkların çok artması ile ilgili bir kavramdır. Geçmişe dönük çalışmalar ve yapılan ölçümler dünyanın ortalama sıcaklığının artma eğiliminde olduğunu gösteriyor. Küresel ısınma ya da iklim değişikliği olarak adlandırılan bu süreç, canlıların yaşamını pek çok bakımdan tehdit etmekte. Yapılan araştırmalara göre ölmüş canlıların kalıntılarının oksijen olmayan ortamlarda doğaya karışması sonucu oluşan fosil yakıtların çok fazla kullanılmasından dolayı yeryüzünün ihtiyacından daha fazla sera gazı açığa çıkmıştır. Bu durum iklimlerin ve sıcaklıkların doğal seyrinden çıkıp olumsuz yönde etkilenmesine sebebiyet vermiştir. Peki küresel ısınma ile ilgili komplo teorileri nelerdir? 21. yüzyılda tsunamiler, yangınlar gibi birçok doğal afetin görülme oranında artış yaşandı. Bu tür doğa felaketlerinin artışındaki en önemli faktör, insanlığın endüstri devriminden sonraki sanayileşmeye yönelik faaliyetlerinin çevreye verdiği etki sonucunda ortaya çıkan küresel ısınmadır. Küresel ısınma hakkındaki komplo teorilerinden ilki, gerçekte küresel ısınmanın olmadığıdır. Küresel ısınmanın gerçekte olmadığı hakkındaki teoriyi çürütmek istiyorum. Bildiğiniz gibi dünyamızın ana enerji ve ısı kaynağı güneştir. Güneş dünyamızı yaydığı ışıkla ısıtır. Güneşten dünyamıza gelen ışığın bir kısmı buz ve bulut gibi parlak yüzeyler tarafından yansıtılır, geri kalanı ise dünyanın yüzeyi ve atmosferi tarafından emilir. Bu emilen ışık çevreye ısı olarak dağılır. Bu süreçte atmosfer battaniye görevi görerek dünyamızı ısıtır. Eğer yeryüzünün emip sonra da yaydığı ısı doğrudan uzaya kaçsaydı, dünyamızın ortalama sıcaklığı düşük olur ve dünyada yaşam imkansız hale gelirdi. Atmosferdeki su buharı, nitroz oksit, karbondioksit, metan gibi bazı gazlar yeryüzünden yukarıya yükselen ısıyı emer ve sonra çevreye rastgele yönlerde geri yayar. Bu ısının bir kısmı uzaya kaçarken bir kısmı yeryüzüne geri döner. Sera etkisi olarak bilinen bu süreç yeryüzünü ısıtır.
Dünyamızda kalan ısı ile uzaya geri gönderilen ısının dengesi iklimi belirleyen en önemli faktörlerden biridir. Bu dengenin bozulması demek, gezegenimiz ikliminin doğrudan bozulması demek. Atmosferdeki sera gazlarının miktarı artarsa, emdikleri ve dolayısıyla geri yeryüzüne püskürttükleri ısı miktarı da artar ve yeryüzü daha çok ısınır. Geçtiğimiz asırdan itibaren insanlığın dünyaya yaptığı müdahaleler ne yazık ki iklimin dengesini büyük ölçüde bozdu. Örneğin ormanları katlederek yaptığımız değişikliklerle atmosfere yaydığımız gaz ve parçacıklar ışığın emilimi ve uzaya geri gönderilmesi sürecini ciddi şekilde etkiledi. Endüstri devriminden beri atmosferdeki karbondioksit miktarı %40, nitroz oksit %20, metan gazı %150 oranında arttı. Bunun sonucunda atmosferden dünyamıza geri yansıyan ısı miktarı da artmış oldu. Sera gazları içerisindeki küresel ısınmaya en çok etki eden gaz karbondioksittir. Antarktika'da yüz binlerce yıldır buz içinde sıkışan karbondioksiti ölçerek geçmişteki miktarını tespit etmek mümkün. Yapılan ölçümler karbondioksit gazının 19. yüzyıldan itibaren 10.000 yıldır neredeyse sabit olan değerinden gözle görülür şekilde yükselmeye başladığını gösteriyor. Buzdaki bu kayıtları kullanarak 800 bin yıl öncesine kadar atmosferdeki karbondioksit seviyesini de tespit edebiliyoruz. Ne yazık ki şu anda atmosferdeki değer bu değerlerin hepsinin üstünde, yani rekor seviyede. Peki atmosferde bulunan karbondioksit seviyesindeki artışın sebebi insan kaynaklı mıdır? Birincisi, artış endüstri devrimi ile aynı zamanlarda başlıyor. İkincisi, eski ve yeni karbon izotop konusudur. Atmosferdeki karbon izotoplarını incelediğimiz zaman bunların canlılardan gelen yeni karbon olmadığını, içinde çok az miktarda karbon 14 olan eski karbon olduğunu görüyoruz. Karbon 14 adını verdiğimiz eski karbon, dünyadaki fosil yakıtlardan gelmekte. Bu da atmosferdeki karbondioksitin insan kaynaklı olduğunu göstermekte. 2018 verilerine göre o yıl atmosfere kömür yakmaktan 14,7 milyar ton, akaryakıttan 12,4 milyar ve doğalgaz yakmaktan 7,5 milyar ton karbondioksit atmosfere bırakıldı.
Bunun %49'u elektrik ve ısıtma, %20'si ulaşım, diğer bir %20'si endüstri kaynaklı. Küresel ısınmanın olduğunun bir başka gözle görülür kanıtı ise deniz seviyesindeki ciddi artışlardır. Karbondioksit miktarındaki bu artış beklendiği gibi gezegenin ortalama sıcaklığını artırıyor. Bu hem doğrudan ölçülebilen hem de dolaylı delillerle gözlenebilen bir olgu. 1850'lerden beri hava sıcaklığı düzenli ölçülüyor ve veriler o tarihten günümüze dünyanın ortalama sıcaklığının 1,18 derece Celsius arttığını işaret ediyor. Bu ısınmanın çoğu son 40 yıl içinde gerçekleşti ve son 9 yıldır en yüksek hava sıcaklıkları ile karşı karşıyayız. Ancak dünyaya sera etkisiyle atmosferden dönen ısının %90'ı okyanuslarda depolandı. Bunun sonucunda 1970'lerden beri okyanus sıcaklığı neredeyse yarım derece arttı. Bunun yanı sıra ağaç halkaları, buz çekirdekleri ve deniz tortulları incelenerek termometreden önceki sıcaklıkları da hesaplamak mümkün. Buradan çıkan sonuçlar, dünyamızın son 40 yıldaki ısı yüksekliğinin en az son 800 yılın rekoru olduğu söylenebilir. Bu veriler tek bir merkezden verilmez, ortalama sıcaklık artışı tüm ülkeler tarafından gözlemlenebilir. Küresel ısınmanın tek göstergesi sıcaklık artışları değil. Hem Kuzey Kutbu'nda hem de Güney Kutbu'nda buzullar hızla eriyor. NASA'nın yaptığı ölçümlere göre Grönland, 1993 ile 2019 yılları arasında yıllık ortalama 279 milyar ton buz kaybederken Antarktika için bu rakam yıllık 148 milyar ton. NASA'nın verilerine şüpheyle yaklaşan komplo teoristleri Alplerde, Himalayalarda, And Dağları'nda ya da Afrika kıtasındaki yüksek dağ tepelerindeki buzulların yıl geçtikçe nasıl eridiğini gösteren fotoğraflara bakabilirler. Nitekim buzul erimesi ve suyun emdiği ısıdan dolayı genişlemesi sonucunda deniz seviyesi son asırda 20 santimetre yükseldi. Bu yükseliş de zaman geçtikçe devam ediyor. Ayrıca havada biriken karbondioksitin bir kısmı denizler tarafından emiliyor, bu da okyanusların asitleşmesine neden oluyor. Bu asitleşme de rahatlıkla herkes tarafından tespit edilebilir.
Diğer bir yaygın ve nispeten daha bilimsel teori ise geçmişte de böyle sıcak dönemler olduğudur. Holosen klimatik optimum sürecine dikkat çekerek küresel ısınmanın insan kaynaklı olmadığı iddia edilmekte. Holosen klimatik optimum, günümüzden yaklaşık 5000 ila 9000 yıl önce gerçekleşen sıcak bir dönemdi. Dolayısıyla geçmişte iklimin günümüzden daha sıcak olduğu dönemler vardı. Ancak söz konusu sıcaklık kuzey küre ve yaz ayları ile sınırlıydı. Dolayısıyla günümüzdeki küresel ısınmadan çok farklıydı. Bu bölgesel ısınma, Milankovitch döngüleri olarak bilinen dünyanın yörüngesinde meydana gelen değişimlerle ilgiliydi. Ancak bu astronomik mekanizma günümüzde küresel ısınmayı açıklayamıyor. Sanal ortamda sıkça karşımıza çıkan diğer bir iddia da küresel ısınmanın doğal bir döngünün sonucu olduğu. Komplo teorisinin devamı ise şu anda bir buzul çağından çıktığımız, dolayısıyla küresel ısınmanın insan kaynaklı olmadığı şeklindedir. İklimle ilgili doğal döngüler olduğu doğrudur. Ancak buradan günümüzdeki küresel ısınmanın büyük oranda ya da tamamen doğal olduğu sonucu çıkarılamaz. Bunun iki ana gerekçesi vardır. Birincisi, böylesi doğal bir döngüden söz ederken dünyamızın ısı akış dengesini değiştirecek bir fiziki mekanizma vermemiz gerekiyor. Bu iddiada bulunanlar ise böylesi bir mekanizma verememekte. Bütün bu asılsız komplo teorilerinin bütün hepsini açıklamak mümkün değil. Bilinmesi gereken tek şey küresel ısınmanın ve onun getirdiği tüm felaketlerin şaka olmadığıdır.